Çerkezköy Tapu Müdürlüğü binası tamamlandı. Binaya kısa süre içerisinde yerleşilmesi planlanıyor.
Ben Çerkezköy Tapu Müdürü Selim Geyhan. Yaklaşık bir yıldır Çerkezköy'de ilçemizde görev yapmaktayım. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir binayı bize armağan eden tüm büyüklerimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle bunları söylemek istiyorum. Ee, binamıza iki bin yirmi dört yılının ilk ayında geçmeyi planlıyoruz. Binamız gerçekten e, gerek bekleme alanları gerek hizmet alanlarıyla e, ilçemize hizmet vermeye en iyi şekilde verecek kapasitede bir bina. E, o yüzden binamızın e, kurumumuza e, hediye edilmesinden dolayı da çok mutluyuz. Binamız iki bin yirmi dört aslında biraz daha önce düşünüyorduk ama tabii e, elde olmayan sebeplerden dolayı iki bin yirmi dört yılının Ocak ayı sonunda hizmet vermeyi planlıyoruz. Binamız üç katlı olup alt katta e, on sekiz araçlık bir otopark, orta katta bekleme alanları, ön başvuru ve diğer hizmet alanları, üst katta ise arşiv ve e, servisimiz ve diğer makam odası bulunmakta.